Hepinize yeniden merhaba. Bugün sizlerle gece cilt bakım rutinimi paylaşıyor olacağım. Gece cilt bakımında bakalım neleri kullanıyormuşum. Ee, öncelikle cildimi temizlemeye çok dikkat ediyorum. Çünkü cildinizi temizle, temizlemezseniz, arındırmazsanız e, gözenekleriniz tıkanacaktır. Daha geniş gözeneklerle e, ve sivilcelerle karşılaşıp bu sorunlarla e, çözüm aramak zorunda kalacaksınızdır. Bu nedenle cildinizi çok iyi temizlediğinize emin olmanız gerekiyor. Benim temizleyici ürünüm D D F'in Brightening Cleanser'ı. İçerisinde glikolik asit var. E, asitlerden kısaca bahsetmemiz gerekiyorsa, cildiniz yağlıysa, sebum çok üretiyorsa, salisilik asit içeren, cildiniz e, yaşlanmasını istemiyorsanız, e, peeling etkisini yapması, yapmasını istiyorsanız da glikolik asit, laktik asit e, bu işe yarıyor. E, asit içeren ürünleri kullanabilirsiniz. Bu ürünün içerisinde glikolik asit var. E, güzel bir ürün, derinlemesine temizliyor. Tabii ki sadece bunu kullanmıyorum. İki günde bir de Clarisonic'le birlikte temizliyorum ürünü cildimden. E, cildi temizledikten sonra toniklemek çok önemli. Bazı cilt uzmanları toniklemenin çok da e, gerekli olmadığını, cildi aşındırdığını, ekstra temizlediğini söylüyor. Ama çok hassas bir cildiniz yoksa, çok kuru bir cildiniz yoksa tonik kullanın. Çünkü cildinizi ne kadar temizlerseniz temizleyin yine de e, kirler kalabiliyor. Tonik bu işlemi çok iyi hallediyor. Güzel bir aşama. Hem temizliyor hem gözeneklerinizi sıkılaştırıyor hem de cildinizi nemlendirmeye hazırlıyor. Ben tonik olarak Clinique'in Anti-Blemish Solution serisindeki toniği kullanıyorum. Ee, bu toniğin özelliği sivilce karşıtı olması. Benim de dönem dönem sivilce sorunu yaşıyorum. Cildim yağlı. O nedenle bu toniği kullanıyorum ve gerçekten çok beğeniyorum. Serinin tüm ürünlerini kullandım ama içerisinde tek etkili olan şey tonik. Ee, temizleyicisi de çok güzel değil. Nemlendiricisi de bir yağlı cilt nemlendiricisine göre aşırı yağlandırıyor. Ama toniği çok güzel bir tonik. Hem gözeneklerinizi sıkılaştırıyor hem cildin geri kalan kirini arındırıyor. Severek kullandığım bir tonik. Daha sonra ben cildime çok fazla ürün, ürün üstüne ürün, ürün üstüne ürün kullanmayı sevmiyorum. O nedenle geceleri nemlendirici kullanmıyorum. Bir serumum var. C vitamini serumu. C vitamini serumunun en önemli etkisi C vitamini vücudumuzdaki e, yaşlanmaya neden olan, yani biliyorsunuz kolajen azaldıkça cildimiz yaşlanıyor. Kolajen oluşumunu etkileyen madde de C vitaminidir. Ciltteki kolajen üretimini artırıyor. Bu nedenle geceleri ben Wishtrend'in yüzde yirmi bir nokta beş C vitamini serumunu kullanıyorum. Eğer cildiniz çok hassassa ilk başlarda yanma yapabilir. Ama bu ürünün biraz daha bence cildimde yanma yapıyorsa, bir tepkime gösteriyorsa, yani tabii ki pütür pütür yapmasın ama hani bir his veriyorsa sanki daha çok yarıyormuş gibi geliyor bana. Ben bu ürünü kullanıyorum. İki günde bir de bu ürünün üzerine Clarins'in yağlı ciltler için olan Lotus e, cilt yağını kullanıyorum. Çok sık kullandığımda çok yağlı bir etki bırakıyordu. İlk başlarda her gün kullanıyordum ben bu ürünü. Her gün kullandığımda sevmemiştim. Bir müddet ara verdim. Şimdi iki günde bir cildime e, serumdan sonra uyguluyorum. Sabah kalktığımda gerçekten arınmış güzel bir ciltle uyanıyorum. Severek kullandığım bir e, yağ. Ayrıca iki günde üç günde bir de L'Oreal'in Saf Kil Detoks maskesini uyguluyorum. Cildi çok yağlandırmıyor. E, paketinde okuduğuma göre de içerisinde mıknatıs varmış ve ciltteki kiri çekiyormuş. Ama benim buna ne kadar inandım, neden bu ne kadar bu yüzden kullandım derseniz bu yüzden kullanmıyorum. Kil maskeleri cildi temizlediği için. Yani bu X bir kil maskesi olsa da yine kullanabilirdim. Belki iki gün değil daha çok kuruturdu. Üç günde bir, haftada bir kullanırdım ama bu cildimi kurutmadığı için iki günde bir kullanabiliyorum bu maskeyi. Ee, benim cilt bakım rutinim bu şekildeydi. Umarım e, videomu sevmişsinizdir. Beğendiyseniz beğen butonuna tıklamayı, kanalımdaki diğer videolardan haberdar olmak için de kanalıma göz atmayı unutmayın. Hoşça kalın.